Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball oynayacağız. Bu arada Easter egg gösterecektim ama göstermek istemedim. O yüzden ikinci bölümden gelin ve o sondaki tahtayı alın ve bir tane boşluğa atın. Oradan geliyor zaten. Bir tane şey geliyor. Bir tane adamın resmi gözüküyor. Onu da zaten görürsünüz. Anlarsınız işte. Şimdi kaçıncı bölümde kalmıştık? 46'da kalmıştık. 46 bir sonraki bölümden de. Bu sefer de 50. Bölümü geçersem o diye böyle şey yaparsınız, tamam mı? Tamam mı? Okay, arkadaşlar sessizce söyleyeceğim. Hemen söyleyeceğim size. Geçersen bana o deyip bize küfür etmeyin. Tamam mı? Küfür etmeyin. Sıfatından da anlarsınız. Lan bu ne lan? Kare değişmiş. Kare değişmiş. Değişmiş. Değişmiş arkadaşlar. Arkadaşlar kare değişmiş. Gitsin artık. Bak sinirleneceğim ha. Lan ben de 50. Bölüme gel. Oo, uçabiliyoruz artık. I believe I can fly. <laughs> Uçarak yok ettim. I believe I can fly. Zor. I believe I can fly. Güzel bir şarkı vardı. I believe I can fly. <laughs> Hey salak e. Bu benim en güzel anım.
Hayır, keşke 3 gün olsaydı. Bir hafta çok uzun geliyor bana.
Aa!
Ay dur şimdi ya.
Lan koltuk kokuyor mu kitap? Aha. Aha. Şimdi uçacağız. I believe I can fly. Çok ses gelmesin de. Şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Birkaç dakika beklettiğim için özür dilerim. Yani. Şimdi şöyle atlayacağız. Bu arada böyle yapanlar için <laughs> özür diliyorum. Böyle bir tane sonuç da olabilir belki. Ama yukarıya çıkamıyorsunuz. Öyle bir şey yok zaten. Yandan gireceksiniz. Aklı olan öyle yapar. Kafasına uçtum. Kafasına uçan tekme attım yine. Bakın. Oradaki kare bakın. Şuradaki kare bu. Oradaki top ise bam. Şak. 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 Diye o manyak animasyonu koymadım. Çünkü efekt koymak Bayağı zor bir şey yani. Hop. Bum. Oo. İyi ki ben o potaya atlayamadım. Yoksa basketbol topu alırdım. Tamam. Şimdi gol. Kırmızı bir top ama yine de yıldızları göstermedi. Kalesi. Tüm başarıları gösterebilirim. Oradan gösterebilirim belki. Bir sonraki videoda mı yapsam? Bilemedim. Orada hiçbir canımız gitmedi ha. Arkadaşlar hiçbir canımız gitmedi. Aa, kaykaylı bölüm. Bir dakika. Oo, iki bölüm kalmış 50'ye. Küfür etmeyin sakın burada da. Lütfen kırma. <laughs> Potaya atladım, girdi. Girdi sonunda. Dur bir dakika, şurayı bir atlayayım. Arkadaşlar reklam çıktı da neyse. Hadi geç. Aa, bu bölüm çok kolay. Arkadaşlar kolay diyorsanız geçebilirsiniz yani. Mission Passet. Bakın geliyor. Hop. Sık. Takla ata takla ata biliyormuş. Red Ball. Bir tane hikaye anlatayım. Bunun hayal hikayesi şöyle. Hayal hikayesi şöyle bir şey. Ya Red Ball şey neyse kareyse artık neydi? Neyse artık. Oradaki siyah karakter var ya, kare. Oradaki kare var ya. Orada bir tane fabrika kurmuş. Hani 3. bölümdeki. Ben size anlatmıştım. Şimdi düşecektim ama. Tamam. Easy. Easy bu. Easy'ydi. Aha. Canımı göstermeye gittim. Zıp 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 çat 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 çat. Arkadaşlar böyle de başarım var. Bu başarım da var. Bu başarım da var. Ama bir tane kalbimiz gitti de. Kalbim kırıldı. Aha. Şimdi size anlatacağım yer buydu. Ama bütün yıldızları toplamadan. Yıldız toplamasak da olur. Bu cool'du kanka. Bu cool'du.
Yuh be. Yuh abi. Öyle bir şey hayatımda hiçbir şey görmedim. Böyle bir şey asla görmedim. Çok zordu ama. Ama çok zordu. Ama ne oldu söyleyeyim mi? Kendi bebeğini sapan kişi. Bakın C E yapacağım bak. C E C E <laughs> C E yaptım böyle. Koş koş. Yine de geçtim. Çok zorlandım ha. Bu video bu kadardı. Beğendiyseniz like attıysanız ve bildirimleri açtıysanız diğer videolarda görüşürüz ve bay
Bu robot insanların konuşmalarını anlayabiliyor.
İngilizceyi ne kadar iyi bildiğinizi kontrol cevap verirseniz benden bir ödül alacaksınız.
bay. Ay yanlış koydum. Pardon. Yanlış anlaşılma oldu.
Hadi bye.